on altı yaşından beri market işiyle uğraşıyorum. Hep ayakta geçti vakitlerim. Sadece kısa bir dönem böyle oturma şansım oldu hayatımda. Kilo verdim bu pandemiden sonra. seksen iki kilo geri düştüm spora başlayarak. Ben bu kiloları verdikten sonra bacağımdaki varisler çok aşırı ortaya çıktı. Yani ilk başta kızarık ve yeşildi. Yani sekiz dokuz sene böyle geçti. Daha sonra kilo verdikten sonra morardı artık. Yani akşam eve gel, gelmek artık bana şey geliyordu, eziyet geliyordu. Şeyi buzlu suyla ayakları kafayı havaya dikerek kendi kendime spor hareketleri oluşturarak. Yani son herhalde bir buçuk senem şeyde geçti. Bu ağrıların yoğunluğuyla geçti. Yani ben on beş senemi heba etmişim. O ağrılarla özellikle son kilo verdikten sonra iki senemi mahvetmişim. Bir de şu anki teknoloji, ben yani on beş senedir teknolojiyi de takip ediyorum o korkularımla beraber. Şu anki teknoloji yani benim o bir saatlik şeyi korkumu gerektiren bir şey değilmiş yani. O kadar mahvolmuş bir şekildeydi ki şu an bakıyorum sağ bacağımla sol bacağımın arasında hiçbir şey fark kalmadı. Boşa korkmuşum yani. Yani kime söylesem çok rahat bir şekilde bu süreci geçiriyor. Şimdi eşim tedavi oldu bugün. Skleroterapi. Ablama önerdim. Ablam da biraz şeyden, iğneden çok korkuyordu. Dedim ya senin o korktuğun kan alma gibi bile değil aslında. Haşmet Hocam bu konuda bence insanları rahatlatmakta çok iyi. Ya ben ameliyat olacağımı Haşmet Hocam'ın odasından çıktıktan sonra algıladım. O kadar rahat bir şekilde söyledi ki birkaç dedi operasyonumuz var falan diye. İyi tamam dedim ben hocam, siz ne gerekiyorsa zaten kan pıhtı atacak falan durumuna gelmiş dedi. Benden önce de bir tane hanımefendi girdi. Benim galiba o şeyi tetikledi. Biraz fazla kilolu bir hanımefendi kontrolden çıktı, pıhtı atmış. Hocam da üstüne beni aldı randevuya. Pıhtı attıktan sonra dedi benim de yapabileceğim bir şey kalmadı dedi. Yani o duruma keşke getirmeseydi dedi. Düşündüm ben böyle, ya dedim arabanın sinyali bile dedim çalışmasa hemen götürüp yaptırıyorum yani bir tane lambası. Niye kendime dedim on beş sene dedim bu eziyeti çekmişim dedim. Yani kendime yaptığım herhalde en büyük kötülüktü bu kırk yaşından beri.
on beş yıl çektiniz yani değil mi? Ağrı vardı.
Çektim. on dört yıl tam net çektim iki bin ondan beri. Askerden geldim. Evliliğimin şeyinden beri, kilo aldığımdan beri var yani bu şey. seksen kiloyken bir şey yoktu da işte yüz yirmilere doğru gidince eğer ağrım olmasaydı ben yani aşırı çok çirkin bir görüntü vardı. Ben yani son bu sene ameliyat olana kadar şort falan giymezdim dışarıda. Hiç herhangi bir dışarıda giyecek şortum yoktu. Bu sene tatile giderken üç tane şort aldım. Görüntüsü o kadar iyiydi ki dümdüz olmuş yani. Şu an kıllar da uzadıktan sonra zaten herhangi bir sinek ısırığı falan diyor da eşim, o bile kalmadı. Yani böyle yüzünde falan böyle benim şuramda şey çıkmıştı sivilce. Onun gibi bir görüntü var sadece üç dört noktada. Yani bir iki seanslık bir şey niye bu kadar kendimizi korkutuyoruz bilmiyorum. Ben kendi adıma konuşuyorum, boşa kaçmışım. Gerçekten.